Teknoloji günümüzde ekonomik ve politik olarak bir ülkenin gücünün en önemli belirleyicilerinden. Özellikle Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında artık 3 kutuplu bir dünyadan bahsetmeye başladık. Zira teknoloji geliştiricileri bu üç coğrafyada ağırlıklı olarak yoğunlaşmaktalar. Fakat burada önemli faktörlerden biri şu. Bu üç coğrafyada devletler, hükümetler veri güvenliği konusunda ve verinin saklanması, paylaşılması konusunda bambaşka politikalar izliyorlar. Günümüzün derin teknolojilerinin tamamının temelinde veri yatıyor. Dolayısıyla ülkelerin bu konuda izledikleri politikalar aslında teknoloji şirketlerinin önünü açan ya da onlara ket vuran yönlere gidebiliyor. Dilerseniz bu politikaları farklı gruplar açısından inceleyelim. Avrupa Birliği bu alanda en korumacı olan bölge. 2018 yılında yürürlüğe giren Avrupa Birliği Veri Koruma Yasası GDPR pek çok şirkete çok ağır yaptırımlar getirmeye başladı. Bu yaptırımlar verinin korunması, veri mahremiyeti, verinin anonimleştirilmesi gibi alt başlıklar altında birçok yükümlülüğü de beraberinde getiriyor ve aslına bakarsanız yoğun bir şekilde gelen halk talebinin karşılığında şirketleri biraz da zor duruma sokuyor. Bu teknolojik gelişmenin önünde ket vurucu bir unsur olabilir mi derseniz bu yönde yapılan araştırmalar destekleyici. Diğer tarafta verinin tamamen devletin kontrolünde olduğu Çin'i görüyoruz. Bildiğiniz üzere Çin özellikle kendi geliştirdiği teknoloji sistemleri vasıtasıyla dışa çok daha kapalı fakat kendi içindeki verilerin tamamen devlet sahipliğinde ilerlediği bir politika izliyor. İşin diğer ucunda ise Amerika Birleşik Devletleri var. Ve tahmin edebileceğiniz üzere Amerika her zamanki gibi kapitalist düzenin korunması ve şirketlerin çıkarına verilerin ortak paylaşımı ve açık bir şekilde sunulması taraftarı. Haliyle özellikle Çin'in ve Amerika Birleşik Devletleri'nin izlediği politikalar teknoloji alanında şirketlerin önünü açacak nitelikte. Ve aslında ekonomik alandaki savaşları kadar teknolojik alanda da kuvvetli bir savaşın içerisine girmiş bir ABD ve Çin'le karşı karşıyayız. Eksenin bir başka boyutunda ise Rusya yer alıyor. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşında gördük ki ülkelerin kendi teknolojilerini geliştirebilir hale gelmeleri günümüzde ayakta kalmalarının en önemli sebeplerinden biri. Örneğin Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın çok uzun yıllardır tehdit edile geldiği SWIFT'ten çıkarılma tehdidine karşı kendi alternatif SWIFT sistemini devreye sürdüğünü gördük. Bu sistem uzun yıllardır geliştirilmeye çalışılıyor ve özellikle Putin'in 2010 sonrasındaki agresif dış politika adımlarıyla beraber önü daha da açıldı.
Temel ortakları Çin, İran ve zaman zaman Türkiye gibi ülkeler. Fakat kapsayıcılık açısından SWIFT'in çok gerisinde olan bu sistem henüz önemli bir alternatif olma yolunda değil. Burada da devreye kripto paraların girdiğini gördük ve Rusya-Ukrayna savaşında SWIFT'ten 7 bankasıyla çıkartılan Rusya alternatif bir ödeme sistemi olarak kripto paraları da kullanmaya başladı. Burada bahsetmemiz gereken en önemli nokta ülkelerin yalnızca teknoloji kullanıcısı değil, aynı zamanda üreticisi olma yolunda da ilerleme zorunlulukları. Aksi durumda ekonomi politik anlamda güçlü kalabilmeleri mümkün değil. Bu konuyu detaylandırmak isterseniz sonraki konuşmalarımızda görüşebiliriz.